Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar menüsü tarifi vermek istiyorum. kırk beş dakikada hazırlayacağınız kolay bir menü yapıyoruz. Hemen yapımına başlayalım. İlk önce tatlımızı yapmakla başlıyoruz. bir litre sütümü tencereye alıyorum. Bugün sade magnolia yapacağım iftar menümüz için. bir litre sütümü tencereye boşalttım arkadaşlar. bir tane yumurtanın sarısı, bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta, dört dolu yemek kaşığı da un ekliyorum. Bir pakette krema ekliyoruz arkadaşlar. Bebe bisküvisi kullanacağız yüz yetmiş iki gramlık. Onu da rondodan çekelim, pürüzsüz bir kıvama getirelim. Kaynadıktan sonra da bir paket vanilya ekleyeceğiz. Ocağa almadan önce pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıcıyla karıştırıyorum. Bu aşamayı atlamayın. Yoksa muhallebiniz pütür pütür olur ve hiç güzel olmaz. Şimdi ocağa alalım ve pişirmeye başlayabiliriz. Bu şekilde ayaklı bardak kullanıyorum. Her birine birer yemek kaşığı bisküviden dolduruyorum arkadaşlar. Hazır hale getiriyorum. Doldururken kolaylık olsun. Çünkü pişer pişmez muhallebimiz bardaklarımıza dolduracağız. Bunları hazır ettikten sonra ocağımıza geçebiliriz. Orta ateşte sürekli karıştırarak fokur fokur kaynayana kadar muhallebimizi pişirelim. Çok lezzetli bir magnolia tarifidir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bakın kıvamı bu şekilde kaynadı artık. Kaynayan muhallebimize bir paket vanilyayı ekleyelim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra altını kapatacağız ve bardaklarımıza doldurmaya başlayacağız. Bakın, oldukça akışkan kıvamlı bir muhallebi elde ediyoruz. Soğudukça kıvam alacaktır. Bardaklarıma birer kepçe dolduruyorum. Daha sonra orta katına da bisküviden koyacağım. Sade yaptığımız için herhangi bir meyve kullanmayacağım. Siz dilerseniz çilekli, muzlu da yapabilirsiniz. Ara katlarına da bisküvi koyduktan sonra arkadaşlar üzerlerini kremayla tekrardan doldurdum ve kalan bisküvilerimi de üzerine serpiyorum. Ve tatlım kolay bir şekilde hazır hale geliyor. Buzdolabında dört beş saat dinlenmesi yeterli.
Üzerlerine süslemek amaçlı birer kare çikolata koydum. Magnolia'm hazır. Buzdolabına soğumaya gönderebilirim. Tatlımız hazır olduğuna göre biz de ana yemek tarifimize geçelim. beş yüz gram doğranmış tavuğum var. Kemiksiz bir tavuk kullanıyorum. Tavuk çeşnisi kullanıyorum Knorr'un. Bir yemek kaşığı çeşniden ekliyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz farklı baharatlar da kullanabilirsiniz ama bu baharat çeşidi çok lezzetli oluyor. iki yemek, pardon, iki diş sarımsak rendelenmiş. bir yemek kaşığı soya sosu kullanacağım. Tavuk fajita yapıyoruz arkadaşlar. Tarifi söylemeyi unuttum. üç yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyelim. Tavuk çeşnimizde tuz olduğu için herhangi bir tuz ilavesi yapmıyorum. Bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Ve buzdolabında en az bir saat dinlendireceğim. Vaktiniz varsa bir gece önceden de yapabilirsiniz. Çok daha lezzetli olur. Ben bir saat kadar dinlendirdim. Tamamen karıştığından emin olun. Kapağını kapatalım ve buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Tavuk fajitamızın diğer malzemelerini hazırlayalım. iki tane yeşil biber, iki tane kırmızı biber, iki tane de soğanım var. Soğanlarımı halka halka doğruyorum arkadaşlar. Biberlerimi de uzun uzun jülyen şekilde doğrayacağım. Tavuklarınızı da jülyen şekilde doğrayın. Benimki doğranmış tavuk olduğu için ben normal şekilde kullanıyorum. Tavuklarınızı da jülyen şeklinde doğrayabilirsiniz. Biberlerimiz de hazır. Şimdi artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağını tencereme alıyorum. Eriyen tereyağımın üzerine soğanlarımı ilave ediyorum ve iki üç dakika kavuruyorum. Çok fazla kavurmanıza gerek yok. Şöyle bir kendilerini salsınlar yeterli. Orta ateşte pişiriyoruz. Kısık ateşte de değil. Bakın, soğanlarım söndüler hafiften. Üzerlerine biberlerini ilave ediyorum. Ve bu şekilde biberler hafiften sönene kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Daha sonra dinlendirmiş olduğumuz tavuklarımızı ilave edeceğiz. Şöyle iki çorba kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Baktım yağ az gelmişti.
Görüyorsunuz biberlerim de hafiften sönmeye başladılar. Artık tavuklarımı ilave edebilirim. Şu an ocağımı yüksek ateşe alıyorum. Tavuklarımın suyunu salmasını istemediğim için yüksek ateşte güzelce kavuracağız. Ara ara karıştırarak, kapağını da kapatmayın kesinlikle. Yüksek ateşte kavurun. Çok fazla sulanmasına izin vermeyin. Bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi hiç fazla sulu değil. Çok daha lezzetli tavuklar elde edersiniz. Bu tarifim dört kişilik bir aile için idealdir. Tavuklarım pişti arkadaşlar, hazır. yirmi yirmi beş dakikada pişiyor. bir buçuk su bardağı pirincimin üzerine bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum ve üzerini geçecek kadar sıcak su koyuyorum. Pirinçlerim yarım saat kadar bu şekilde dinleniyor. Mısırlı pirinç pilavı yapıyorum yanına da arkadaşlar. Göz kararı sıvı yağ aldım tencereme. Yıkamış olduğum pirinçlerimi ilave ediyorum yarım saatin sonunda. Bir on dakika sıvı yağ ile pirincimi kavuruyorum. Tereyağısını sonradan ilave edeceğim. Kavurduğum pirinçlerimin üzerine bir su bardağı et suyu koyuyorum arkadaşlar. Ha, bakın hala tereyağını ilave etmedim. Tereyağını en son aşamada ekliyorum. Bakın iki yemek kaşığı dolusu tereyağı ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum et suyuyla beraber. Yarım su bardağı kadar dondurulmuş mısır ilavesi yapıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Et suyum tuzlu olduğu için ekstra bir tuz ilavesi yapmayacağım arkadaşlar. iki su bardağı sıcak su ilavesi yapıyorum üzerine ve altı kısık bir şekilde pilavımı pişiriyorum. Yanına da cacık yaptım ben arkadaşlar. Normal salatalıktan cacık yaptım. Onun videosunu çekmedim. Bu şekilde menüm hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Pilavımız da pişti arkadaşlar. Hepsi hazır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.